Efendim, mahkumu buradan çıkarmamız lazım. Baskına uğradık, acele etmeliyiz.
Ne? Hayır olamaz. Bunlar suç ortakları olmalı. Çabuk mahkumu hemen buradan çıkarıyoruz. Olamaz olamaz. Çabuk gizli geçide. Hemen mahkumu al. Buraya gelemezsiniz pislikler. Fakir kurtarabildiğini sanma. Seni hiç kimseye vermeyiz. Ya ben suçsuzum diyorum. Niye anlamıyorsunuz beni? He, bizi kandıramazsın. Daha sorgun bitmedi. Olamaz. Çabuk mahkumu buraya getir çabuk. Gidiyoruz buradan. Gizli geçidimiz var neyse ki burada. Hadi bakalım.
Zengin, acele et. Buralarda bir yerde olmalı, acele et. Fakiri bulacağız, kurtaracağız onu. Hadi Herobrine, hiç zaman kaybetmeyelim. Yürü bakalım, nerede olabilir? Buralarda bir yerdeydi. Az önceki askeri gördüm, burada bir yere girmişti. Ha, işte burası. Çabuk zengin, aşağıdalar. Gidiyoruz. Olamaz. Bekle fakir, geliyorum. Olamaz arkadaşlar. Fakiri bulmaya çok yaklaştık. Olamaz olamaz. Fakire kim bilir neler yaptılar ya. Onu gerçekten çok merak ediyorum. Fakir, bekle dostum, geldik. Ha? Olamaz. Burada, burada hiç kimse yok. Zengin, hiç kimse yok burada. Herobrine, dostum emin misin? Askeri buraya girerken gördün mü? Evet zengin, evet. Gözlerimle gördüm, buralardaydı. Tam bu delikten girdiler. Görüyorsun. Burada bir sandalye var. Fakir buradaymış, zengin buradaymış. Olamaz Herobrine. Fakiri sorgulamışlar. Geç kaldık. Nereden gitti bunlar, nereden? Kesinlikle burada gizli bir geçit var. <laughs> Nasıl da fakiri askerlere ispiyonladım. Şimdi sıra Herobrine ve Zengin'de. Onları da iyi bir ispiyonlayayım onlara ya, değil mi? Evet evet. Hadi gidip şunları da bir ispiyonlayayım. Onları da sorguya alsınlar ve sonsuza kadar hapse tıksınlar. Hadi bakalım. Lay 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 lay. Evet. Şimdi sıra Herobrine ve Zengin'i de askerlere ispiyonlamak var. Tabii ya, onları da ispiyonlayayım değil mi? <laughs> Nasılsa benim ispiyonladığımı bilmiyorlar. Evet, kesinlikle bilmiyorlar. Hadi bakalım. Ya bu askerler ne kadar uzun bir merdiven yapmışlar böyle ya. Evet evet. Ha? Ee, şey merhaba e, zengin, e, merhaba Herobrine. <laughs> Yani nasılsınız, iyisiniz öyle değil mi? Sen, fakiri sen ispiyonladın öyle değil mi? Korkunç doktor, bunu sen yaptın. Yok ya ben e, şey ben kaçıyorum hemen, ulan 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 çıkmalıyım hemen, lan ayağım kayıyor lan, çıkayım hemen.
Nereye kaçıyorsun lan? Gel ulan buraya. Ulan başımıza ne dertler açtın. Hiçbir yere kaçamazsın lan. Gel ulan buraya. Gel lan buraya. Al lan sana. Al ulan. Herobrine dur. Onu sakın öldürme. Fakiri bulmamız için ona ihtiyacımız var. Aa, göreceksin sen göreceksin. Bunu hemen sorgulamalıyız zengin hemen. Efendim, şimdi bu mahkuma ne yapacağız biz, ne yapacağız?
Dur asker. Onunla şimdi ben ilgileneceğim. Sen geride dur. Onun dilinden anlasam anlasam ben anlarım. Şimdi geride dur da sorgu nasıl yapılır sana öğreteyim. Ya askerler, beni niye anlamıyorsunuz? Ben suçsuzum diyorum, beni niye anlamıyorsunuz? He, her mahkum suçsuzdur fakir. Ama hepsinin ortak bir özelliği vardır. Ne bu biliyor musun? Hepsi bir yalancıdır. Ne olursunuz bakın yalan söylemiyorum. Bunu size kim söylediyse yalan söylemiş, yalan söylemiş. Kim söyledi bunu size? Söyleyin çabuk. Bence sen suç ortaklarını söyle. Zengin ve Herobrine senin suç ortağında, öyle değil mi? Hayır, yok öyle bir şey. Demek öyle, demek öyle. Al bakalım.
Aa, vurma. Aa!
Bunu hak ettin. Bir daha al.
Aa, gözüm, vurma ne olursun.
Al bunları da al. Al hepsini, al, al.
Of, of, gözüm kararıyor, ne olursun yapma.
Şimdi bir tane de aparkat geliyor. Al bakalım.
Aa, aa, çenem.
Şimdi konuşacak mısın ha?
Konuşuyorum zaten. Yeter beni dövdüğün yeter. Bak biliyorum bu senin görevin. Ama ne olursun ben suçsuzum.
Olamaz ya, olamaz. Bu adam gerçekten çok profesyonel ya.
Ee, şey efendim bir şey söyleyeceğim. Bu adam suçsuz olabilir mi?
Şey, bilemedim ki ya. Suçsuz da olabilir. Ya gerçekten çok yetenekli ya da gerçekten suçsuz. O korkunç doktor acaba bize yalan mı söyledi ya?
Ne? Korkunç doktor mu? Bunu size o mu söyledi?
Lan sen bizi mi dinliyorsun ha?
Bakın o benim en büyük düşmanım. Bizi kaçırdı, hapse tıktı, yalancı o. Onun kocaman bir ordusu vardı. Hepsini yok ettik. Yalan söylemiyorum, gerçekten araştırın.
He, galiba doğru söylüyor. Bunun suçsuz olduğunu en başında anlamıştım. Oyuna geldik.
Peki şimdi ne yapacağız efendim?
Fakirin suçsuzluğunu kanıtlayana kadar burada kalacak.
Askerler, buraya bakın. Size gerçek suçluyu getirdik.
Ne? Olamaz. En başından anlamalıydık.
Ulan senin yüzünden neredeyse suçsuz birini hapse atıyorduk. Hadi korkunç doktor, her şeyi itiraf et.
Şey evet e, ben e, fakire ispiyonladım. Fakir hırsız falan değildi. Gece gizlice evine girdim ve paraları onun evine sakladım.
Ulan, ulan seni var ya, asker hemen tutukla şunu.
Emredersiniz efendim.
Ben de yapmam gerekeni yapacağım. Olamaz ya, olamaz. Fakircim, ee, şey her şey için özür dilerim, tamam mı? Biliyorsun ki biz sadece görevimizi yapıyorduk. Ve bizim görevimiz insanları suç çetelerinden korumak.
Biliyorum ve size kızmıyorum. Ama şu korkunç doktor hak ettiği cezayı bulsun.
Hiç merak etme. Ona hak ettiği cezayı vereceğiz. Sonsuza kadar hapisten çıkamayacak.
Tamam, bu gerçekten çok iyi.
Evet, bence de çok iyi.
Evet, bence de.
Evet, bence de.
Ya beni artık çözer misin ne olursun?
He, pardon, pardon ya ben unutmuşum. Tamam, şimdi çözüyorum, hadi bakalım. Hop, tamamdır. Artık kalkabilirsin. Tamamdır çocuklar. Artık fakir serbest.
Oh be, sonunda bitti.
Evet fakir, senin için her şey bitti. Ama senin için daha yeni başlıyor.
Ne olursunuz bana az ceza verin ne olursunuz.
Tabii ya, tabii sana az ceza vereceğiz. Hiç merak etme, öyle değil mi? Evet, kusura bakmayın, biz buna az ceza vereceğiz.
Ne? Az ceza mı vereceksiniz? Hayır, bu kabul edilemez.
Ya sakin olun, az ceza vereceğiz ya. Azdan kastım şu. Ee, sana bin yıl hapis cezası veriyorum.
<laughs> ne, ne güzel azmış. Ha, bin yıl mı? Hayır olamaz, hayır. Ben bin yıl içeride ne yapacağım, olamaz.
Bunu suç işlemeden önce düşünecektin. Yürü.
Hayır olamaz, hayır. Hapse düştüm. Zengin, fakir, Herobrine. Buradan çıkacağım ve buradan çıktıktan sonra sizin canınızı okuyacağım. Göreceksiniz. Mahvedeceğim sizi, mahvedeceğim.
Ee, şey, evet. Artık her şey sona erdiğine göre siz de şehrinize gidebilirsiniz. Bu yanlış anlaşılma için kusura bakmayın.
Önemli değil canım. Herkesin başına gelebilir.
Evet evet, herkesin başına gelebilir.
Evet, aynen öyle. Yine de yardımımıza ihtiyacınız olursa hemen bizi arayın, tamam mı?
Her şey için teşekkür ederiz askerler. Çok sağ olun. Tamamdır. Hadi artık evimize dönelim. Bir an önce eve dönmek istiyorum.
Tamam fakir, hadi dostum dönelim. Evet kardeşim, iyi bir dinlenmeyi hak ettin.
Evet ya, bence de. Hadi in. Olamaz. Arkadaşlar gerçekten çok korktum ya. Var ya bir an sonsuza kadar hapiste kalacağım sandım.
Ama neyse ki sizin gibi arkadaşlara ve Herobrine gibi bir dosta, ayrıca zengin gibi bir abiye sahibim. Gerçekten çok şanslıyım ya. Minecraft Fatih ailesi. Kurtulmamın şerefine videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Hatta videoyu bitirmeden biraz eğlenelim arkadaşlar, ne dersiniz? Biliyorum biliyorum çok iyi olur. Bakın şimdi. <clears throat> Zengin, Herobrine, size söylemem gereken bir şey var.
Ne oldu fakir? Yine başına bir şey mi geldi? Ya fakir yeter bu kadar. Yine başına bir şey geldi değil mi?
Yok yok, bu söyleyeceğim başka bir şey.
Fakir meraklandırmasana, ne oldu söyle. Vallahi ya konuş bir an önce.
Şehre en son gelen bin elmas verir. Hadi bakalım. Arkadaşlar ilk bizim varmamız lazım. Olamaz, geliyorlar. Olamaz olamaz. İlk önce biz varacağız arkadaşlar. Koşun koşun.